Yaralarımızı hep birlikte sarıp birlikte iyileşmeye and içtik.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından bölgede büyük yıkım meydana geldi. Evsiz kalan binlerce vatandaş konteyner ve çadır kentlerde ikamet etmeye başladı. AK Parti Bolu Kadın Kolları Başkanlığı da konteyner ve çadır kentlere yerleşen vatandaşların yeni ihtiyaçları için sıcak sofralar tekrar kurulsun mutfak seti kampanyasını başlattı. Çalışmaya ilişkin AK Parti Bolu Kadın Kolları Başkanı Hicran Çağlı bilgi verdi.
Yeni bir kampanya başlatıyoruz. Bu kampanyamız Sıcak Sofralar Tekrar Kurulsun Mutfak Seti kampanyası. Bu kampanya ile birlikte İnşallah hazırlanan mutfak setlerini çadır konteyner kentlerde yaşayan vatandaşlarımıza teslim edeceğiz.
Çağlı, depremin merkez üssü olan Kahramanmaraş'ta vatandaşlarla bir araya geldiklerini söyledi.
Yine il başkanlığımız ve teşkilatlarımızla birlikte asrın felaketinin yaşadığı 11 ilden biri olan Kahramanmaraş ilimize ziyarette bulunduk. Oradaki depremzede kardeşlerimizi ziyaret ettik. Depremde yakınlarını kaybeden vatandaşlarımıza taziye ziyaretinde bulunduk. Kadınlarımızın, çocuklarımızın kalbinde bir muhabbet olsun, çocuklarımızın yüzünde bir gülücük olsun temennisiyle hazırladığımız küçük hediye paketlerimizi onlara sunduk ve oradan da Hatay'a geçtik. Hatay'da Afet Koordinasyon Merkezi'ne gönüllülerimiz, teşkilatımız ve hayırseverlerimizin bizlere emanet ettiği yardımları ve hediye paketlerini ulaştırdık.
Çağlı, Bolu'ya gelen depremzede vatandaşlara yeni yaşam alanlarının sağlanması için sıkı bir çalışma içinde olduklarını ifade etti.
Yaralarımızı hep birlikte sarıp birlikte iyileşmeye and içtik. Şu anda da ilimize gelen depremzede vatandaşlarımızı ziyaret ediyor. Özellikle kadın ve çocuklar için ihtiyaçların tespit noktasında elimizden gelen her türlü yardımı yapmaya çalışıyoruz. Bizlerden evlere yerleşme talebinde bulunan depremzedelerimize evler ayarlıyoruz. Evler için eşyalar ve her türlü yardımı bir şekilde onlara temin etmeye, ulaştırmaya çalışıyoruz.
Bölgede yeni ihtiyaçların ortaya çıktığının altını çizen Çağlı, kampanya için çağrıda bulundu.
Deprem bölgelerinde çadır kentlerin kurulması ve kısa zamanda konteyner kentlere de geçilecek olması ihtiyaçları farklı bir noktaya taşıdı. Bizler de depremzedeleri sahada yaptığımız ziyaretlerde onların bir takım ihtiyaçlarının acil olduğunu gördük ve bu konuda Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığı olarak Türkiye genelinde il ve ilçe teşkilatlarımızı kapsayan yeni bir kampanya başlatıyoruz. Bu kampanyamız Sıcak Sofralar Tekrar Kurulsun Mutfak Seti kampanyası.
Bu kampanya ile birlikte İnşallah hazırlanan mutfak setlerini çadır konteyner kentlerde yaşayan vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Ve kampanyaya teşkilat mensuplarımızın en az bir set ile katkı sağlamasını bekliyoruz. Ve mutfak seti içinde bulunacak malzemeler genelde acil mutfak eşyaları. Katkı sağlayacak teşkilat mensuplarımıza ve tüm yardımsever halkımıza şimdiden çok teşekkür ediyorum.